Şu an...
Günaydın.
Hayır ya. Anksiyetem tuttu.
Günaydın. Günaydın. Pazarda ne yapacağım? Ee, biz gidiyoruz.
Pazarda yaparız. Burada şimdi gençler var ya.
Nereye gidiyoruz?
Bakırköy pazarına gitmiyoruz.
<laughs> Uğurlu bir güne ve dışarı çıkmayı tercih ettik. Tamamen bizim tercihimizdi.
Evet.
Cuzcu Pazarı, Bakırköy Pazarı'na gideceğiz. Ve bakalım neler alacağız. Pazara doğru yürüyoruz ama bu yol bile çok kalabalık şu an.
Geldik çok. on liraya çorap.
Evet. Gidiyorsun mağazada bir çifti elli lira.
Oha, elli liraya mağazada çorap bulamaz.
Kanka iki çiftini falan bu arada yüz liraya satıyorlar. yüz yüz elli.
yüz elli falan, iki yüz elli. Kanka L C'de dahi iki yüz elli. İki çift falan.
Kalkın ya, kalkın beraber. Biz de mi? Evet ablacığım, hadi.
<laughs> Ama bilmelisiniz ki çantanıza ve cüzdanınıza sıkıca sarılıp.
Öyle hareket edin.
Evet. Yoksa gidiyor arkadaşlar ve bir daha bulamıyorsunuz.
Evet. Bir de birbirinizi sıkı tutun.
<laughs>
İki kişi gidiyor.
A few moments later.
Pazara girer girmez bir on dakika olmadı. İki kere birbirimizi kaybettik. Gerçekten. Ucuz ama yine de yüz elli iki yüze bir şeyler var.
Aa, mesela bu takımlar.
Bursa'da giyersin. Ne var?
Duman var.
Şey gözleme yapıyorlar ya.
Oo, oo, bu gözleme akmaz mı?
Akar.
Gözlemeci Kemal. Değil mi? Portakal suyuyla gözleme içeceğiz.
Evet. Ama biraz daha gezelim. Yarım saattir böyle oyalıyorum bunu.
Oğlum nasıl biraz daha ya? Çok oldu zaten.
Şu bardaklar bir güzel gerçekten.
Ben de bayağı. Şu mesela çok tatlı.
Evet. Tabaklı falanlar da var.
Ben şunlardan çok beğendim.
Böyle şampiyon sensin. Bekle.
Almayacağım onu.
Alma. Bir...
Arkadaşım beğenmedi.
Bunu mu beğenmedi?
Ay.
Çok güzel.
Ha şaka mı?
Takıları var. Ne kadara veriyorsun?
İksimiz kanka, sana ne yaparım? iki yüz elliden yaparım ikisini sana.
Ya bu yüz elli lira.
Evet.
Bu ne kadar?
yüz yirmi.
Düz iki yüz yap alalım.
Hayır.
Sana bir şey söyleyeyim, ben karıma bile bu kadar indirim yapmıyorum.
Ama yani o karındır.
Ben de işime yapmıyorum.
<laughs>
Akraba indirim paramı alayım.
Hediyen olsun, ne olacak?
Hayır ya sen, ben öğrenciyim, sana diye var.
Ben de öğrenciyim, ne okuyorum?
Uluslararası ilişkiler.
Ama aramızdaki ilişki hiç kuvvetli olmadı.
Çünkü sen uluslar değilsin.
Ben yabancıyım direkt. Ya sen bak.
Oğlum sen...
Hmm.
Bakayım. Tatlı oldu sana bak. Sana yakışıyor. Ben de böyle uzun çizgili istiyorum.
Kanka sana yakışmıyor ama. Ne yapacağız?
Çok aynayı tut.
Ben mezuniyetim için ayakkabılarımı buldum düşünüyorum. Şu ve şunun arasında çok kararsız kaldım.
Bence bu da çok iyi.
Sizlerin de fikrini sormak istiyorum.
Kız elbise giyecek. Beyaz elbisenin altına patlatmamız gerekiyor.
Ya da şu. Aşağıda yorumlarda bekliyorum. Ben kocama bir tane tişört aldım.
Hiçbir şey almadım.
Gömlek aldım.
Bir yüzük aldım. Bir de bilezik aldım.
Aa, yüzüklerimizi göstereyim. Bileziğimi biliyorsunuz zaten. Ee,
Pazarlıkla alamayıp.
şeyden, aynen pazarda alamadı. Bana hediye vermedi. Evet, proje sunumum için çok güzel bir kıyafet. Oo. Oo.
Mezuniyetin gözdesi.
<laughs>
Mezuniyette parıl parıl parlamak istiyorsan giyeceksin böyle bir şey, tamam mı?
Hı hı.
Ve bütün gözler sende olacak. Hiç kimse seni gözünü senden alamayacak, hiç kimse bak.
Ama ben... Peki ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben bütün gözler bende olsun istemiyorum ki. Aa. Aa. Bakın şimdi. Böyle bir yerde nasıl durmazsınız?
Yok.
Kemerli. Çok güzelmiş.
Bunları aldık sadece. Yakala oğlum. Yakala yakala. Yani umduğumuz gibi çok fazla bir şey bulamadık. Gezmiş olduk. Burada yarım tavuk döner de epey büyükmüş.
Evet. <laughs> Şey, biz doymadık. Doymak için yemedim zaten ama tavuğunu merak ediyorum.
Bir anne olarak tabii ki büyük olan tarafı çocuğuma vereceğim.
Ya gerek yok ya valla.
Soğanlıymış bu arada.
Çok yoruldum. Mısır yedik bir de biz, size göstermedik ama.
Evet.
Pazardaki her şeyi yiyip geri dönüyoruz.
Evet. Bu kadar.
Yani alışveriş yapmaya gitmemişiz, yemek yemeye gitmişiz.
Biraz. Ama alınabilecek çok bir şey yoktu.
Evet.
Alınabilecek olanlar da pahalıydı.
Yo, ceketler falan üç yüz liraydı.
Bak yani.
Trendyol ceketlerin hepsi üç yüz liraydı. Yeleklerin hepsi üç. Neredeyiz? Hmm.
Terazilere galiba.
Yani pardon. Buraya bir buraya kurbağa sesi koyacağım ben. Tam gö şu anda da mesela kurbağa sesi.
Nasıl bir edit bekliyorsun ki benden?
Ben evet, nasıl beklemeyeyim mi? Koyamaz mısın?
Koyarım canım, niye koyamayayım?
Evet. Arada küfür edeyim o zaman. Kurbağa sesi çıksın.
Sanki hiç etmiyor.
Seviyorum ben öyle kurbağa sesi çıktığı zaman.
Hiç, aynen. Hiç etmez.
Ne?
Küfür.
Kim?
Sen?
Etmem ki.
Etmez hiç. Ben de onu diyorum zaten. Şu an yanlışlıkla çıktı ağzım.
Ben öyle. Aynen yani.
Bye.
Bye. Bye.